Merhaba arkadaşlar. Ee, bal akımı başladı. O yüzden e, kovanımızın bir tanesinde e, ana yüzüğü yapıyordu. Anası eskiydi ve yüzükleri bırakmadık. Yüzükleri kestik. Şimdi İbrahim kovan açacak. Bu kovanda ana yok. Yüzükleri sürekli olarak da kestik. Sebebi de bal miktarını arttırmak. Şu anda bal akımı var. Güzel geliyor.
Hava biraz kapalı. Arı biraz saldırıyor.
Evet, bugün hava kapalı ya.
dokuz çıtalı bir arımız abi.
Evet, dokuz çıtalı. Arkadaşlar burada da küçük kovanımız var. Bu kovana da üstlük atacağız. Özgür'ün bu kovan. İbrahim'in oğlu Özgür'ün. Ona üstlük atıyoruz. Üstlük atacağız arkadaşlar.
Bak içeriye bak, yoğunluğa bak abi.
Evet.
Kalabalık.
Aynen, yoğunluk. Şimdi e, bundan bölme yapmayacağız.
Bu bala gidiyor abi şu anda. Balını.
Evet. Ne kadar bal getirecek ona bakacağız.
Evet. Bu çıtanın birini yeni verdim abi. İki gün oldu.
Hı hı.
Bunu mu verdim? Bakacağız. Bir tanesini.
Evet, şöyle parlat. Evet, parlıyor. Güzel. Şu anda bu en son çıtada da bal var. Ya buradaki amacımız e, bu kovana bal yaptırmak.
Anası zaten yaşlıydı abi bunun.
Evet, anası yaşlıydı.
Evet bak bunu iki gün önce verdim ben bu çıtayı. Bak.
Nektar gelmiş.
Evet.
Bu tarafa bakayım. Bu tarafta da aynı şekilde nektar var. İbrahim, bir de sen anlat.
Abi anasını ben kesmedim bunun.
He?
Anasını kesmedim. Bu oğula gitti. Anası yaşlı olduğu için.
He?
Yüzükleri ki bozdum ben. Bir kere bozdum. Dört gün sonra geldim yine yüzük yapmış. Onu da bozdum.
Hı hı.
Ee, yaklaşık on gün oldu. on iki gün oldu bu. <clears throat> Daha sonra anayı kendileri kesmiş zaten. Şu anda şunlarda yüzükler var. Onları da kapalı olanları yine bozdum. Açıkları bıraktım. Bal, balını aldıktan sonra zaten bunu düşüreceğiz bu arıyı. Bak burada güzel bal var. Bak buralarda da yüzük atmış.
Evet, yüzük atmış.
Evet bunlar yeni yapmış.
Ama bal var. Bu üçüncü çıta zaten parlıyor.
Evet. Sırlamak üzere bak. Sırladığı zaman bunları geri alıp zaten arısı azalacak.
Hı hı.
Yeni arı çıkmadığı için.
Tabii.
Bunu kendi haline bırakacağız ondan sonra.
Bu da bir e, bir yöntem arkadaşlar bal almak için. Ama burada e, arı azalıyor. Bu işin sonunda arımız azalacak.
Evet. Yani ben şuradan iki, dört, beş bal alsam on beş kilo bal yapar.
Hı hı.
Zaten bölmüş gibi olacağım ben bunu. Anasını da kendisi çıkaracak. Hazır.
Evet.
Oo, kırılıyor, kırılıyor.
Bak hepsi sırlamak üzere abi.
Evet, sırlamak üzere bal.
Evet. Yani bir hafta daha böyle bal akımı devam ederse bunları sırlar.
Evet, bu da bal.
Bu güzel beyaz bir petek.
Bu dördüncü çıta. Dördüncü çıta da bal.
Hiç kapalı yavrumuz yok. Açık yavrumuz zaten yok. Kapalı yavru sadece şunlar da vardı birkaç tanesinde. O da çok azdı.
Evet arkadaşlar, e, yavru olmadığı için e, gelen nektarın hepsi çıtalarda depolanıyor.
Bak bu
Normalde kapalı yavrusu olsa, çıkacak yavrusu olsa o zaman e, bu bal bu kadar olmuyor.
görüldüğünü.
Çünkü yavrular yiyor, kendileri yiyor.
Bak abi.
Evet.
Sırlamaya başlamış zaten yukarıdan.
Evet, şuralarda.
Arı yoğunluğu da güzel.
Hı hı.
Ben çıta yine vermeyeceğim bu arıya. Bu şekilde çalışsın. Hatta şunu şöyle bir kenara çekeyim. Koyayım.
Kaçıncı çıta oldu? iki, dört, beşinci çıta.
Evet, beşinci ballı çıtamız.
Beşinci ballı çıtamız, evet.
Yani bir hafta daha böyle devam ederse bal akımı.
Bak o Orhan beşinci çıta. O da ballı.
Hepsi ballı.
Beş çıta şu anda ballı.
Evet, bu altıncı çıtamız. Bak bu da ballı. Komple.
Oo, nasıl parladı ha. Şöyle yapayım da gözüksün, parlasın. Evet. Bu da kum.
Bu da sırlanmak üzere bak.
Evet, bak şuralardan başlamış sırlamaya. Ee, altıncı çıta bal.
Yani istediğimiz şekilde giderse en az on beş kilo balı var bunun.
Evet.
Burada kapalı yavrularımız vardı. Yüzüklerimiz vardı.
İşte aynısını ben de İtalyana yaptım ya. Dedim ya, ana yüzüklerini keseceğim. Anayı da eski bala gitsin, bir bal alayım, ondan sonra anayı değiştireyim dedim.
Normalde bir çıta daha istiyorum ama ben vermiyorum. Gerek yok şu anda.
Ee, yavrulu çıtaya geldik.
Evet.
Yüzük.
Evet. O yüzük yüzük kapanmış abi.
Şu yüzüğü bir şey yapalım şöyle. Gözüksün.
Evet, bir tane orada yüzüğümüz var.
Kapanmış. Yaklaşık beş gün sonra desek.
Şöyle yapalım.
Ee, sağ tarafta da var abi. Sağ tarafta. O da kapalı. Yüzüğü görebilir miyim?
Evet bak.
Evet, şurada var bir tane.
Bunlar kapalı.
Şuralarda var.
Evet.
Yalnız ee, bu son kalsın. Eğer bunları da kesersen.
Yok, kesmeyeceğim bunları.
Heh.
Kapalı olanları kestim zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi eğer kesersek bunları, burası daha yüzük yapamaz. Çünkü bakın hiç yavru yok. Yaparsa da yüzüğü yalancıdan yapar. O da o anada işe yaramaz.
Artık e, er, erkeğe gider abi.
Piç ana dediğimiz ana olur.
Bak buralarda hala açık yüzüklerimiz var.
Erkeğe gider, evet. Evet.
<clears throat> Bu kapalı yüzükleri ben burada değerlendireceğim. Böldüğüm arılara vereceğim. Şu açık yüzükler de kendine kalacak. Biraz daha zaman kazanmış olacağım.
Hı. Anladın?
Anladım.
Orhan demek istediğimi anladın mı? Yani bunları da kesersek bak yavru yok. O yüzden e, tekrar yüzük yapamayacak.
Evet.
Yüzük yaparsa da bu sefer sahte yüzük yapacak.
Orada sonra erkeğe gitmiş olacak yani.
Heh, ondan sonra da öyle biter gider. Ana yüzüğü vardı çıkacak diye bekleriz.
Evet, iki yüzük yazmışız buraya bak, kapalı. O şimdi şunları yeni yapmış ama bu iki kapalı yüzüğü alacağım ben.
Evet şunlar şunlar yeni. Şurada var kapalı.
Şu altta var bir tane yeni. Evet.
Şurada var bak. Orada mı?
Evet.
Orada Altta da var. Hiç açık abi.
Bu, onlar yeni abi. Onlar kendine.
Onları onları şey yapacaksın ya.
Bu kapalıları bugün arı böldüm. Onlara vereceğim. Bunu da koyalım.
Evet, e, balı çok güzel olmuş.
Yani bir hafta daha böyle giderse istediğimiz şeyi alacağız inşallah.
Evet. Ya bak altı çıta. Değil mi? altı çıta.
Evet, alt çıta bal.
yedinci çıtada ne vardı? Yavru mu?
Onda yavru var abi.
Yavru var. altı tane çıta komple bal ya.
Bunun anası şeydi, iki bin on sekizdi abi. Yaş, yaşlıydı yani.
Ee, yaşlı ana.
Evet.
Abi yaşlı analarda ya bölme yapacaksın. Anayı mutlaka değiştirmek gerekiyor.
Abi şu şeyi alıp da biraz sıkar mısın?
Şey, dumanı sıkabileceğim Orhan biraz.
Hava biraz kapalı olduğu için.
Bak yüzük burada çok.
Evet.
Kaldırsana bir göreyim. Oo, oh, oh.
Gördün mü abi? Buralardan ben bölmelere yüzük vereceğim. Kapansın.
Bak şimdi şu larvalar var şurada.
Evet.
Eğer ki biz bunları kesersek belki larvadan döndürebilir.
Yok, bunları kesmeyeceğim artık. Bunları böldüğüm arılara vereceğim.
Evet, kesmeyeceğiz artık.
Daha günü var. Şunlar yeni kapandı.
Hı hı.
Şu da kapanıyor.
Evet.
Şu kapanmıyor. Evet.
Şu diptekilere fazla şey yapmıyorum da şunlar güzel oluyor ya.
Evet.
Şu kenardakiler. Daha.
Birkaç tane kendi, iki tane kendisine bırakacağım bunu.
Bir kaldır bir göreyim ya. Şöyle düz tut ama şey.
Şöyle abi.
Şöyle ha.
Şöyle mi?
Öyle tut ki ha. Bir de öbür tarafını görelim. Orada da yüzük çok güzel. Netleşemedi de kamera o yüzden. Tamam, netleşmedi. Yani niye netleşmediyse.
Evet. Zaten üzerine yazmışım altı yüzük diye. Ama sonradan yine yüzükler yapmış bak. Göstereyim. Altıdan çok çok fazla.
Hmm.
Ama şunların bazıları boş. Son çıtaya da bakalım.
Son çıtada da yavru var herhalde. İki tanesinde olduğuna göre
Artık bakmadım ama. Evet, bunda da kapalı yavru var.
bayağı güzel kapalı yavru var.
Evet.
Bu kovanı idare eder.
Yani ben bu balığı aldıktan sonra zaten bunu üç ya da dört çıtaya iner bu.
Evet, bu tarafı da kapalı yavru.
Evet, deposu bu.
Hmm.
Burada yüzük yok galiba.
O zaman istediğin e, sistem olmuş şu anda.
Aynen. Aynen.
Çok güzel. Altı çıta bal var. Yedinci çıtada da biraz zaten bal vardı.
Evet.
Yavruyla bal karışıktı.
Bu da deposu zaten. Kapalı yavrunun fazlalığı burada.
Evet.
Hadi kapatıyorum. iki, dört, pardon. iki, dört, beş de tam.
Altı çıta. Bir tanesi orada bak.
Ha, bir tanesi orada değil mi?
Hı hı.
Doğru, doğru.
Bir tanesi orada.
Abi şey alabilir miyim?
Şu yana koymuştun, unuttun orada.
Evet, evet, evet.
O da bal işte.
Evet.
Baksana ona.
Evet.
Bakabilirsin ona. Çıtayı kaldır bak, bala bak. O balı böyle bir sırlayacak şimdi o mis gibi bir hafta içinde. Çok güzel şey olur.
Oo maşallah maşallah.
Zaten sırlamaya başlamışlar yukarıdan.
Çok güzel olmuş. Yani devamlı kontrol edebiliyorsan bu şekilde güzel.
Uf, soktu.
Hani ben anasını keseyim diye geldim. Zaten kesmişler.
Kendileri kesmese sen kesecektin.
Ben kesecektim. Kendileri kesmiş. Daha iyi olmuş. Abi baksana içindeki arı yoğunluğu çok güzel.
Hı-hı. Evet. Hatta böyle dediğin gibi bir çıta daha istiyor bu.
Ama vermem.
Hmm.
Gerek yok yani.
Gerek yok şu anda.
He, oğula gidecek diye bir şey değil.
E, yanlış olur arkadaşlar çıta verirsek. Çıta verirsek yanlış olur. Hazır ki bu kuvvet şu balları güzelce bir doldursun.
Ha, şey yapabiliriz yani petek ördürebiliriz ama şu ara petek örme mevsimi değil çünkü petek ördürüyorum. Örmedi, geri aldım ben onu.
Tabii şu anda bal geldiği zaman kesiyor biraz, yavaşlatıyor ya.
Onun için ben normal örülmüş petek verdim. Sonra da bal attık zaten.
Evet şu anda arkadaşlar e, şerbeti vermiyor zaten. Şerbeti kestik biz.
Abi onu alayım.
Çünkü şerbeti verirsek e, bala karıştıracak.
Bu buradaydı herhalde.
Evet güzel, teşekkür ederiz. Bir de şöyle e, bal olduğu zaman çekebilirsek.
Diğerlerini abi. İnşallah haftaya devam ederse
Evet haftaya bir bakalım.
onu da koyayım buraya.
Koy altında dursun, sen bilirsin. Bence bak şöyle yap Orhan. Şey İbrahim. Biraz hafiften şu bal kısımlarını bak, özellikle şunların arasını aç.
Ben bunu bunu koymayayım.
Onu koyma bak. Bak şuradan itibaren.
Biraz daha biraz daha iyi kabarsın.
Heh.
Çünkü bunu boş boşuna petek örmeye çalışacak.
Aynen. Biraz daha iyi kabartır bakın arkadaşlar. Eğer arayı biraz açarsak e, o zaman şişiriyorlar ballı. Yani çıtaları şişiriyorlar. Daha çok bal koyuyorlar. Evet kapatalım artık.
Şimdi ben bunu nasıl kapatacağım baba?
Abi e, he?
Fırçası olan var mı? Ya baksana hep arı izleyecek ya.
Evet evet.